Fırat Üniversitesi Hastanesi Başhekimi Profesör Doktor İrfan Kaygusuz, vatandaşların organ bağışı konusunda hassas olmalarını isterken Müftü Selamiaydın da organ bağışının belirli durumlarda caiz olduğunu söyledi.
Türkiye'de yirmi altı bin sekiz yüz doksan dört kişi organ nakli bekliyor. En çok beklenen nakil türü ise yirmi iki bin yedi yüz yetmiş beş kişiyle böbrek nakli. Elazığ'da iki bin on dört yılında organ nakil ameliyatlarına başlanan Fırat Üniversitesi Hastanesi ise önemli organ nakil ameliyatlarına imza atmaya devam ediyor. Fırat Üniversitesi Hastanesi'nde iki bin on dört yılından bu yana otuz altı böbrek nakli ile otuz altı hasta sağlığına kavuşurken birçok hasta ise organ nakli bekliyor.
Organ bir hayat demek. E, verebileceğimiz her organ bizden sonraki e, insanların yaşama tutunmasını sağlamakta. Bu nedenle de hastanemizde iki bin on dört yılından beri e, organ nakli ameliyatları yapılmakta. Özellikle karaciğer e, nakilleriyle başladı bu iki bin on dört yılında. Daha sonra özellikle komşu vilayet karaciğer üzerinde çok e, ileri gidince e, biz de artık hani karaciğer bir merkezde yapılsın, biz hiç olmazsa böbrek e, nakli konusunda e, uzmanlaşalım, marka olalım istedik. Ve tamamen e, böbrek nakli üzerine yoğunlaşmaya başladık. iki bin on dörtten e, bugüne kadar maalesef hastanemizde otuz altı adet böbrek nakli yapılabildi. Bundaki son pandemideki bir, bir buçuk yılı e, saymazsak aslında bu oran son derece düşük. Pandemi e, rakamlarının azalmasıyla birlikte son e, altı ay, sekiz ay içerisinde yaklaşık altı e, böbrek naklini yaptık biz iki bin yirmi birde. Bunun bir tanesi e, kadavradan, beş tanesi canlıdan yani donörden oldu.
Bu yıl yaklaşık beş organ bağışçısının şartları taşımadığı gerekçesiyle ameliyatlarının iptal olduğunu ifade eden Fırat Üniversitesi Hastanesi Başhekimi Profesör Doktor İrfan Kaygusuz, vatandaşlara organ bağışı konusunda hassas olmalarını istedi.
Sıkıntımız aslında vericinin e, bulunamaması ya da verici e, bulunduğu zaman e, uygun şartları sağlayamaması. Nitekim beş vakamız da bu şekilde bu yıl iptal edildi. Aslında tüm hazırlıklarımızı yapmıştık. Ancak vericide çıkan e, başka hastalıklardan dolayı bu e, nakiller iptal edilmek zorunda kaldı. E, verici bulunabilir ise hastanemiz bu yükü kaldırabilecek alt kapasiteye e, sahip. Çok iyi bir cerrahi ekibimiz var. Yani böbrek nakillerinde Elazığ'ın, Fırat Üniversitesi'nin marka olmaması için hiçbir sebep yok. Burada tüm asıl problem verici bulunamaması. Sizin vasıtanızla da tüm halkımıza seslenmek istiyorum. Uygun olan herkesin E, organ nakli için elini taşın altına koymasını.
Organ bağışı konusunda vatandaşları bilinçlendiren Elazığ İl Müftüsü Selamiaydın, normal şartlarda organ bağışının caiz olmadığını ancak belirli durumlarda caiz olduğunu söyledi.
Normal şartlarda organ nakli caiz değildir. Normal şartlarda. Keyfe keder olmaz. Ama İslam alimleri zaruret halinde zaruretin mahiyet ve miktarına göre onların tespit ettikleri maddeler var. O maddeler muvacehesinde organ nakli caizdir.
İşte Diyanet tarafından alınan organ bağışının şartları.
Şimdi birincisi zaruret halinin bulunması gerekiyor. Hastalığın bu yoldan tedavisinin yapılacağına zannı galibin olması gerekiyor. Organ veya dokusu alınan kişinin bu işlemin yapıldığı esnada ölmüş olması. Eğer organ canlı bir insandan alınacaksa, bu organın alınan kişide temel bir hayati fonksiyonunu devre dışı bırakmaması gerekiyor. Madde, toplumun huzur ve düzeninin bozulmaması bakımından organ veya dokusu alınacak kişinin ölmeden önce buna izin vermiş olması veya hayatta iken aksine bir beyanının olmamak şartıyla yakınlarının rızasının sağlanması. Alınacak organ veya doku karşılığında hiçbir şekilde ücret alınmaması. Tedavisi yapılacak hastanın da kendisine yapılacak bu nakle razı olması gerekir. Bir madde devlet kontrolü altında yapılması gerekiyor.